Yüzlerce soru var ama hepsine cevap vermesem de Ahmet sayesinde sağ olsun ayıklamış. En acil cevap vermem gereken 20-30 tane soru var. Örgü kaynak sistemi ile ilgili sizi bilgilendirmek adına kısa kısa cevaplar vereceğim. Bir tane müşterimiz örgü kaynak sistemi saçı döker mi diye yazmış. Hayır, kesinlikle dökmez. Doğru uygulandığı zaman saç tellerine yük bindirmediği için tamamıyla saç dostu oluyor. Ve hiçbir şekilde saçınızın dipten ya da boyundan ya da herhangi bir ucundan dökme ve kopma yapması hiçbir şekilde. Saç derisinde acı, batma ve kaşıntı yapar mı denmiş. İlk uygulandığında bir toka takmışsınız gibi bir hissiyat doğar ve çok kısa bir süre sonra ona da alışıyorsunuz. Ama diğer sistemleri hepsini taktığınızda takarken acı çekiyorsunuz. O anda acı çekiyorsunuz. Bir gün sonra tekrar acı çekiyorsunuz. Çıkarttığınız zaman da inanılmaz büyük bir acı çekiyorsunuz. Bu sistemde hiç öyle bir durum yok. Takıldığında ince bir örgü örülür. Tıpkı bir kuaförde örgü örmüşsünüz gibi bir hissiyat verir. Örgü kaynak sistemi dediğim gibi kimyasal, boncuk ve benzeri yapıştırıcılar olmadığı için o kadar güzel, o kadar rahat kullanıyorsunuz ki duşa istediğiniz kadar gidebilirsiniz. İstediğiniz gibi fön çekebilirsiniz, diplerine sıcaklık tutabilirsiniz. Bakın boncukta ve mikroda tutamazsınız. İstediğiniz gibi tarayabilirsiniz. İstediğiniz kadar buharda kalabilirsiniz. Saçta ek sadece iplik var. O da %100 kotondan yapılıyor. Yani iplik dışında hiçbir şey yok saçta. Örgü kaynak örüldüğü yerlerden dolaşma yapar mı? Bu da güzel bir soru. Ördüğüm örgüler 20 yıldır milyonlarca kez tecrübesini yaşadım. Hiçbir şekilde kaşınma, karışma yapmaz. Doğru kişiler tarafından örülürse, doğru kişiler tarafından uygulanırsa problem yaşamaz. Ama şöyle söyleyeyim, biliyorsunuz beni şu an Türkiye'nin birçok yerinde yüzlerce kuaför taklit ediyor. Ve bu sistemi görmeden, bilmeden sadece benim videolarımı izleyerek yapmaya çalışan birçok meslektaşım var. Bunlar doğru uygulanmadığı zaman nasıl ördüklerini bilmediğim için, nasıl dikim yaptıkları bilmediğim için ki saç dikimi sadece benim atölyemde yapılır ve benim çalışan hiçbir arkadaşım da nasıl dikildiğini bilmez. Örgü kaynak kaç ay kullanılır? Güzel bir soru. Saçın uzamasına bağlı diyeceğim ama ortalamasını öğrenmek istiyorsanız 2 ayda 2,5-3 santime yakın saçlar uzar. Tüm sistemler için aynı şekil geçerli, aynı kural geçerli. Saçlar uzadığı için, örgüler de saçlarla beraber uzadığı için çıkartılıp takılabiliyor. Ama buradaki önemli detay, iyi olan detay, örgü kaynak sistemi çıkartılması 15 dakika, takılması 45 dakika, 1 saatte çıkartılıp takma bitiyor. Nerede olursanız olun sadece 1 saatinizi ayırın.
Aylarca beklemenize gerek yok. 2 ayda bir çıkartılıp takılırsa uzun bir süre kullanılır. 2 ayda bir bakımları güzelce yapılırsa iyi bir saç kendi saçınızdan daha sağlıklı, daha güçlü olur. Çok sevdiğim bir soru geldi. Benim saçlarım çok ince telli. Ne yaptıysam mutsuz oldum. Hiçbir sistem benim saçlarıma uymuyor. Sizin örgü kaynak sisteminiz uyar mı? İnci Hanım, bu sistemi 20 sene önce üstüne tasarlayıp geliştirmek istediğim noktalardan bir tanesi ince telli saçlar için. Saçları az olan, saçları yumuşak olan, omuzları geçemeyen, uzayınca kopan saçlar için geliştirmiştim. Pandemi sonrası herkes saçını koparttığı için, açıcılarla, kimyasallarla yıprattığı için onların da en çok ihtiyacı var şu anda. Ama ince telli saçlara evet en iyi kullanılabilir sistem örgü kaynak sistemidir. Doğru yerde yapılırsa. Örgü kaynak yapıldığında belli olur mu? Bütün sistemler belli olur, örgü kaynak belli olmaz. Gizli bir sistemdir. Topladığınızda kısacık saçlarınız dahi bile olsa onları saklamanıza gerek kalmaz. Mantık şu, hilal şeklinde olduğu için saça perde gibi duruyor ve tamamen kapatıyor. Toplarken de her tarafında yüzlerce boncuk. Bakın profillerle yapılmış, borularla yapılmış boncuk. Mikrolarla, yapıştırıcılarla yapılmış keratinler değil. Saçta hiçbir şekilde bir şey yok. Kimyasal bir şey yok. Süper. Bebek saçlarından kastım Türkiye'den toplanmış %100 yerli ve Türk saçı, bebeklikten saçı kesilene kadar saçlarına kimyasal değmemiş pürüzsüz saçlar. Türk saçları dünyanın en pahalı saçıdır. Bütün dünyadaki saçlar Avrupa'da, Asya'da, Endonezya'da, Jakarta'da toplanır. Bütün dünyaya dağıtılır. Dünyanın en ucuz işlemleri bile bu saçlarla yapılabilir. Ben örgü kaynak sistemine bu saçları uyarlayabilseydim örgü kaynakları 10.000 lira yapar. Günlük bakımı zor mu? Örgü kaynağın günlük bakımı zor mu? Güzel bir soru. Yok, günlük bakımı daha kolaydır. Hayatınızı daha kolaylaştırır. Şekil vermeyi daha kolaylaştırır. Günlük hayatınıza inanılmaz güzel bir özgüven kazandırır. Güzel. Tek bir parça yapılırsa, ortadan ben ölçüleri tasarımını yaptığım için saçların boyunu uzatmaz. Mevcut boyu neredeyse ama istediğiniz kadar hacim oluşur. Tek bir parçanın amacı tek bir yerden örgü örülür. Ona göre saçınızın yoğunluğu, hacime, cinsine, yapısına, rengine göre saç tasarlarım. Bunu da fiyatını çok soran var. Daha uygun maliyetlidir. Evet. 3 parça yapmak, tek parça yapmak arasındaki fark budur. Örgü kaynak çıkartırken saça zarar verir mi? Örgü kaynak çıkartırken kesiliyor, çıkıyor hemen. Saçlar taranıyor, bitiyor. Herhangi bir kaşıntı, dipme, karışma, saç kepeği ya da başka başka bir kuaförlerin beni taklit eden, bakın o da çok muamma bir konu. Hem taklit edip yapmaya çalışıyorlar hem de diğer yandan kötülemeye çalışıyorlar. Ben çözemedim.
Aslında gelip benimle tanışsalar, bir kahvemi içseler. Ben bunun için eğitim veriyorum Türkiye'nin her tarafında. Örgü kaynak yapılabilir mi? Hayır, sistem. Örgü kaynak saçımı ağırlaştırır mı? Evet, ağırlaştırır çünkü saçınız atıyorum 50 gramsa örgü kaynak takıldığı zaman artık uzun saçlı oluyorsunuz. Daha fazla şampuan kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Tek dezavantajı saçınızı kuruturken daha geç kuruyor. Çünkü yoğun bir saç. Güzel bir soru sormuş bir müşterim. Saç diplerimi kaşırken örgü kaynağa zarar verir miyim? Hayır. Saç derinizde yapıştırılmış boncuk kaynak varsa ya da mikro kaynak varsa kaşındırırken sağdaki o çaptaki yapıştırılan saçların etrafındaki saçları kopartmış oluyorsunuz. Ama örgü kaynakta esneklik payı var. Zaten temel anlattığım nokta burası. Esneklik payı olduğu için derinizi istediğiniz kadar kaşıyabilirsiniz. Çünkü saçlar gidiyor, örgünün içine geliyor. Hiçbir şekilde zarar vermez. Yani kötü fön çekilirse belli olur ama örgü kaynak sistemiyle fön çekilirken belli olmaz. Buradaki videolarda görmüş olduğunuz çoğuna fön çekmiyorum bile. Kişiler kendi şekil veriyor. Ya da ben özellikle kaynakları saklamak için fön çekmiyorum. Saatlerce diğer tüm sistemleri saklamak için uğraşırsınız. Örgü kaynağı özgür bırakırsınız. O kendi kendini saklar. Saçım çok dalgalı, çok kıvırcık saç var mı sizde? Çok net söylüyorum. Son 20 yılda topladığım her saç yapısına uygun saç vardır. Türkiye'deki ilk saç kimliğini çıkartan kişi bu arada benim. Her saç yapısına göre kıvırcığının, dalganın ve düzün her numarasına göre elimde milyonlarca saçlarım mevcut. İstersen kısa, istersen uzun. Yani zaten duygusal bir süreç geçiyor. Saçınıza zarar vermemesi lazım. En iyi saç uzatma sistemi hamilelik sürenizde örgü kaynak sistemidir. Çünkü o sabırla saatlerce boncukları taşıyamazsınız, mikroları taşıyamazsınız. Ultrasona giriyorsunuz, boncuk kaynak kullanılmaz. Herhalde mikro kaynakla boncuk arasındaki fark demişsinizdir. Biri metal, biri kimyasal, biri yapıştırıcı ile yapılır. Ben uygulamadığım için ikisini de bilmiyorum. <laughs> Mikro yapıştırıcılarla yapılır. Boncuklar metallerle yapıştırılır. Yani ikisi de saça baskı uygulanır. Metalde havalimanında X-ray'da geçemezsiniz. İkisi de zararlı olduğu için ikisinden de uzak duruyorum. Örgü kaynak ne kadar sürede kullanılır? Burada iki tane soruya cevap vereceğim. Örgü kaynak iyi bakarsanız 2 ile 4 sene arasında kullanan müşterilerim var. Örgü kaynağın bakımını soruyorsanız 2 ayda bir bakım yapmanız yeterli. Ama 4-5 ay gelmeyen, il dışında yaşayan müşterilerim, misafirlerim var. Ona da geldiği zaman çok karışıyor mu? Hayır. Sizi rahatsız ediyor mu? Hayır. Saça bir zararı var mı? Hayır. Sadece çıkartıp takılması çok kolay olduğu için çok fazla uzatmanıza gerek yok.
Örgü kaynak saç kesilir mi? Kesilir. Kısalınca tamam. Ya kullanımla ilgili örgü kaynak, bakın örgü kaynak kendi saçınız gibi düşünün. Ama kendi saçınızın yıpranmamış hali ve yoğun pürüzsüz hali gibi düşünün. Siz ne yapmak istiyorsanız onu yaparsınız. Saçlarım yağlı, kaynak kullanabilir miyim? Güzel bir soru. Kullanabilirsiniz. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Herhangi bir zararı ya da bir yağ bir tedavi etmez örgü kaynak. Ama rahatlıkla kullanabilirsiniz. Saç yağı bu arada iyidir. Saçları pürüzsüzleştirir. Doğru şampuan kullanmanızı öneririm. Örgü kaynak sökülümü kolay mı? Örgü kaynak çok kolay sökülür. Dikişler kesiliyor. Saniyesinde sökülüyor. Ama mikro kaynak öyle değildir. Kimyasalla yapıştırılmış bir keratinler, inaktif bir kimyasal dökmeniz lazım ki aktif olması lazım. Hamlaşması lazım. Onu başınızın derisine döküyorsunuz. Gözeneklerinizin olduğu yere döküyorsunuz. Yani hiç cildinize kezzap döktünüz mü? Ya da boncuklar, boncukların içindeki kimyasallar, metaller, hiç gerek yok. İnanılmaz riskli ve inanılmaz tehlikeli bir durum. Ezan okuyor. O yüzden ben 5 dakika ara vereyim. Ama gerek yok. Zaten böyle bir sistem geliştirdim. Lütfen. Saçınıza değer veriyorsanız değerli bir iş yapın. Tres kaynak yıllardır peruklar için ve çıtçıtlar için yapmış olduğumuz bir sistem. Örgü kaynak sistemi dikimi çok ayrıdır. Hiçbir şekilde saça zarar vermemesi için tasarladım. Ve dünyanın hiçbir yerinde bu dikim yoktur. Ne kadar saç sıkıştırılır, neye göre saç yapılır, saçların dikim tekniği tamamen bana aittir. Çok soru var. İsterseniz ben bildiklerimi anlatayım. Soruları da olabildiğince kişilere özel cevaplarım. Örgü kaynak sistemi ana merkezi Yeşilyurt'tur. Ras kuaförlerin dışında bir merkez. Çünkü örgü kaynak sistemi kuaförlük ortamından ayırdım. Benim salonumda, benim kontrolümde, benim onay verdiğim yerlerde. Benim saçlarımla yapılan örgü kaynak sistemi hiçbir şekilde sorun yaşamazsınız. Bunun garantisi benim. Dediğim gibi Türkiye'nin hemen hemen birçok yerinde örgü kaynak sistemi yapmaya başlayan yüzlerce meslektaşlarım var. Nasıl yaptıklarını ben bilmiyorum. Örgü kaynak değerli bir sistem. Değersizleştirmeyin.